Merhabalar ve Persona dört Golden yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben buraya kadar çıktım. Hadi şu boss savaşını yapalım ve bitsin. Zaten çok zor bir şey olacağını düşünmüyorum. Boom. Bu arada bir sürü seviye falan atladım. Yani bir sürü dediğime bakmayın, işte atladım. Oo, Godsend.
闇属性はダメだよ。
Maşallah. Ben şunu bir basayım da. Sonra sıkıntı çıkarmasın. Godsend falan kullanıyor çünkü. Eee... Hmm. Ne yapsam ne yapsam. Önce bir Mudon deneyelim. Gerçi bosslarda işe yaramadı. Boss değil mi? Ben onu tamamen unuttum. <laughs> Neyse devam ya. Adamın canı azalmıştı. Hiç can da basmadık. Dur basayım. Ah. Hmm. Garudyne. Oo, zayıflığını da bulduk. Pataküte bum bum. Ee, Garudyne. Bum. Benim S P'm çok az yalnız ha. Keşke doldursaydım. Neyse item kullanırım en olmadı.
ええ、オーケーです。
Güzel. Ee, Agidyne. Bum. Ben bir persona bakabilir miyim? Geç, geç. Endure Dark. Maybe. Power Charge. Maybe. High Counter. Power. Bak Kinky'ye olur bak. Kinky'ye düşünebilirim. Mamudon geç. Kinky'ye düşünelim o zaman. Hmm. Seal Bomb. Wild Assault. Hadi Wild Assault'la devam. Uuu, Mind Charge mı? Hmm. Kaçınma ihtimalimizi arttıralım. Ve Garudyne atalım. Saldır. Huya.
Ee, Dairan. Adamın canını yenileyelim. Revolution, Megidolaon, Tetrakarn. Bu hangisiydi? Fiziksel. Blades of Fury. Rebellion. Allah Allah. Rebellion attı. Benim daha çok işime gelir. Benim daha çok kritik atmam lazım mantıken çünkü. Ee, Blight. Bu arada Blight fiziksel bir şeydi. Bakmıştık geçen şeyde.
こいつを頼みます。
Ama tutturamıyorum. Hmm, hoş değil. Saldır bakayım.
しぶとい。
Nasıl yapıldığını gösterelim. Kabumke. Bir de bana at be. Ayıp yani. Heh. Sonunda. Hop. Az bir şey kaldı. Paradigm.
敵ダウン。
Bir kez daha.
了解です。
みんな、準備オッケー？
はい、仕留めましょう。
Ben niye şey ee, kullanmıyorum ki? Neyse. <laughs> Çok ihtiyacım yok Allah'tan.
倒せない。
Ya oha, canım yüz sekiz kalmış.
勝負やる。
<laughs> Dikkatsizliğim yüzünden ölüyordum ha. <laughs>
よし、行こうぜ。
Hiç fark etmedim. üç bin yedi yüz. Ulan şeyden daha az verdi ha. Özel personlar oluyor ya. Onlardan daha az X P verdi. Şeyde silah çıkarmış olduk böylece. Naoto'ya. Hah. iki yüz otuz vuruyor. Tepe tepe kullan. Artık buradan çıkabiliriz. Item. Go home. Boom. Burayla işimiz bitti. Evet. İyiyiz canım, iyiyiz. Bir şeyimiz yok. Hemen şey yapalım. Yeni personalar. Fuse personas. Normal. Ee, Siegfried. Jean. Şimdi bunlardan yapmak istediğimden hiç emin değilim. O yüzden Black Frost'u işin içine katacağım. Black Frost'la yapılmıyor mu? Ya? Nasıl ya? Üçlüde mi yapılıyor?
Evet. Bunları koyarsam oluyor. Hadi deneyelim. Şimdi Agidyne, Maragidyne, Megidola. Bundan uzak duracağım. Bundan uzak duracağım. Uzak, uzak, uzak. Dairan'a gerek yok. Şimdilik hayır. Ee, Mind Charge evet. Tetrakarn hayır. Revolution hayır. Fire Amp evet. High Counter, Auto Succaja, Hama Boost. Bir de Auto Succaja bassam yeterli olur diye düşünüyorum. Değil mi? Şu şekilde. Yeterli olur. Alaaddin'deki cini aldık. Gerçekten. Boom. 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 Resist Physical. Fire Boost. Bu rakipleri yakmayı mı? Hayır. Şimdi bununla bu birikebiliyor mu? Öncelikle sorun bu. Çünkü birikiyorsa alacağım, alacağım ya. Foolish Whisper bayağı boş çünkü. Null fizik. Null fizik iyi. Null fiziği açmak isteyebilirim. Düşünülebilir. O sırada devam edelim. Başka nelerimiz var? Nebiros. Oo, Mamudon, Agidyne, Dekaja. Hmm, Mind Charge falan da açılacak. Bakalım ne ekleyebiliyorum buna. Agidyne. Hmm. Mm-mm. Abi ikinci bir şeye ihtiyacım yok ki benim ya. Mediarama, Victorious Strike, Recarm, My Merit. Oo bak bu güzelmiş ha. Bunun için ne harcıyorum? Şimdi yok ya, bu da çok saçma <laughs> şu anda. Şu anki seviyem için. Oo Thor. Ziodyne, Deathbound, High Counter. Mis gibi. Gel. Ee, Arrow Rain. Bir kere. Yani. Bunlardan uzak dur. Üf. Şöyle mi yapsam? Dur bakayım. Ne dur. Ben hepsini bir şey. Önce pasifler. Hama Boost. Endure al. Endure şart. Evade Ice. Uzak dur. Gerek yok. Mind Charge. Magic. Power Charge. Gerek var mı ya? Almayacağım bunu. Deathbound herkese hasar veren. Arrow Rain bu da herkese hasar veriyor. O zaman buna da gerek yok. Evet ya, ben direkt şu üçünü alacağım. Boss savaşlarında kullanırım.
Persona beşte de çok güzel anılarım olmuştu kendisiyle, Thor'la. Bayağı bir yardımcı olmuştu bana. Arms Master. Maziodyne. Bu önemli. Tek sorun bunu nereye koyacağım işte. H P cost for... Hmm, iyi de ha bu. Decreased, increased, increased. Ee, bunu atsam mı ya? Nasıl yapsam? Maziodyne. Buna da ihtiyacım var yani. Ya da herkes teker teker Ziodyne mı atsam? Hayır ya, çok saçma olur. Ih. Bunun yerine alacağım ya galiba. Matarukaja bulunur diye düşünüyorum. Null fizik. Bunu da almam lazım. Null fizik yani çünkü. High Counter'ın yerine alayım. High Counter'a ihtiyacım yok o zaman. Oo, Thunder Rain özel bir şey, skill. Onu da açtırmam lazım. O güçlü bir skill çünkü. Barok. Ziodyne. Bu boş. Bunu geç. İkililerden devam. White Rider. Lilith. elli üç seviye ne lan? Garudyne, Null Panic. Ne ekleyebiliyorum buna? Boş. Ee, Cross. Buraya herhangi bir şey yapamıyorum değil mi? yetmiş altı. yetmiş beş. yetmiş beşte bunu açacağım. Aa. Vorpal Blade yok mu? Nasıl yani? Abi bir şey... Yok canım, ileriki seviyelerinde açılıyordur o zaman. Yok canım ya. Kilit yeteneği lan bu karakterin. Yok yok, açılıyordur açılıyordur. Aa, altmış yedi, bir sonraki seviyede bunu yapabileceğim. White Rider, Pabilsag ve Tau eksik. White Rider yapabiliyordum ben, yapalım. Yani çok ihtiyacım olduğundan değil ama. Aa, Siege Reed. Bunu yapalım mı? Bunu yapmış mıyım? Yapmamışım. Heavy physical damage. Double next. Tamam. Gel bakayım.
Tamam, bunu koy. Growth iki. Bu da güzel aslında. Bunu kesin koy. Bak şu pasifler çok güzel. Ama şu anda ihtiyacım olan şey değiller. Growth iki daha mı iyi? Yoksa bunlar mı daha iyi? Kullanmıyorken bile seviye atlayacak eğer bunu koyarsam. Kafam çok karışık ya. Ee, Auto Sucrose koyacağım ya. Aslında Auto Marakukaja daha mantıklı olurdu. Keşke onu koysaydım. Bak. Neyse. Boom. High Counter açıldı. Oo, Regenerate üç mü? Regenerate üçü istiyorum. Regener- Regenerate üçü açacağım. O önemli. Tamam. White Rider. İhtiyacım olacağı için yapacağım sırf. Thor ve bunu harcayarak. Mudon ve Hamon. Agidyne açılacakmış. Ee, pf, o kadar fiziksel saldırı yok ki. Yani. Kötü ya bu. Endure'u koyacağım çünkü Endure'u şeye aktarmak istiyorum. Yeni yapacağım personaya. Auto Sucrose koyacağım. Bunu koymayacağım. Bunu koymayacağım. Null fizik. Belki bunu da aktarmama izin verir diye koyuyorum. Masakunda, Marakukaja, Arm Master. Hadi bir de bunu koydum. Çok da önemi yok açıkçası benim için. Bunu sırf diğer personaya hazırlık olsun diye yaptım zaten. Birazdan diğer personalarımızı geri alacağız parayla. Bunlar öylesine yani. Hatta hemen değiştirebiliyorsam değiş... Oo, bir saniye. Hellbiker mı? Nasıl? Yok, ben Hellbiker alacağım ya. Hiç kartım yok ama. Şimdi Iron Rate. Medium Physical Damage bir üç. Tamam, kalsın o. Bu daha iyi ama şu anda kalsın. Power Charge. Hmm, aslında ben bunu ateş personası yapmak istiyordum ama hiç öyle bir şeyde denk gelmedi. Enduring Soul. Fiziksel mi yapacağım ben bunu?
Neyse yapmayacağım şu anda ya. Hiç artısı yok. Üçünü birleştirerek bir şey yapabiliyor muyum? Bunu yapabiliyorum. <laughs> O kadar bir anlamı yok ki. Neyse senin için geri döneceğim. Senin için Pabilsag ve Tao eksik sadece. Tamam, onlara bakarız. Compendium'a hemen bir bakalım. Ee, by level. Tamam. Kikorihime. Ben bundan daha güçlü personalar yaptım. Hı, tamam. Şimdi şu Thor bende var değil mi? Yokmuş. Aldım. Thor'dan daha güçlü personam şu anda yok zaten. Jin var mı? Var. Siegfried var mı? Var. Daisoju var mı? Alıyorum. Hariti. Harit'e ihtiyacım var mı şu anda ya? Yok ya. Gerçi dur bakayım. Bufudai'nin Mabufula'sı var. Hadi gel. Sırf onlar için aldım. Tamlin falan bunları zaten kullanmıyorum artık. Güzel. Ee, hemen personlarınıza bir daha bir göz gezdirelim. Jin'den Resist Physical alabilirim. Meh. Null Fizik açmak daha mantıklı bunu. Ee, Siegfried'den şu an hiçbir şey alamıyorum. Regenerate üç, bak bu güzel. Bunu açmam lazım. White Rider boş iş, geç. Thor'dan Deathbound alabiliyorum. Boş, geç. Bundan bir şey alamıyorum. Samsara'yı kaydetmemişim. Ya. Ben bir geri zekalıyım. Of, nasıl unuttum onu ya. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. De bay bay yani. Üzücü ama ne yapalım.